Arkadaşlar, bugün bungee jumping yapmaya gidiyoruz. Hala inanamıyorum. Dünyanın en yüksek ikinci yerinden atlayacağım. Ve macera başlasın. Çok yükseğe çıktık. Ben şimdiden korkmaya başladım. Bulutlara çok yaklaştık. Şu dağları gördükten sonra dedim ki işte Nepal'deyim. Şimdi anladım Nepal neden Nepal. <laughs> İnanılmaz. Bu çok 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 güzel, yani konuşamadım. Varış yaptıktan sonra bavulumu buraya bıraktım ve bana dediler ki köprüden karşıya geç. Köprüden yürüyeceğim. Aman yarabbim. <laughs> Bu ne? Annem çok kızacak bana. Ay, bir daha beni yurt dışına göndereceğini zannetmiyorum. Mudanya'dan bir çıktım. Annemin en sevmediği şeyleri yapmaya başladım. Yürüdükçe alıştım biraz. Ay, çok yüksek ya. Gerçekten elim ayağım titredi. Şu arkamdaki asma köprüyü geçtiğime hala inanamıyorum. Uf. Hem korktum hem böyle şey olduğum için de yoruldum yani. Her şey aynı anda yaşandı. Kaydımı yaptırmadan önce dediler ki şöyle bir otur, bir soluklan. Ondan sonra şimdi karpuz suyu geliyor. <laughs> Watermelon after long distance walk. Thank you so much. Thank you. Oh. I'm just following the lady. Ay, odamın manzarası şaka galiba. <laughs> Beni nereye getirdi böyle? Odamın manzarası şu. Buradan şöyle dağları ve uçurumu görebiliyorum. Okay. Yeah, thank you so much. Wow, so fresh. Bir duşumu aldım, kendime geldim. Anneme mesaj attım. Annem hiç mutlu değil. <laughs> Evet, burası bizim restoranımız. Ben tabii ki salıncaklara oturacağım. İçeri oturmayacağım. Bu arada ben yalnızım. Leyla Bali'ye döndü. Arkadaşlar da Türkiye'ye gitti. Artık tek başına seyahat ediyorum. Kimsem yok. <laughs> Yani iyi mi kötü mü bilmiyorum. Ama göreceğiz bakalım neler olacak. Ay, böcek geldi galiba. Ay, sinekmiş. Bu kadar sinek. Her şey organik, doğal olunca tabii sinek de böyle. Size biraz kaldığım dağ evini göstermek istiyorum. Burası benim odam ve odamın manzarası. Hayatımda kaldığım en ferah odalardan biriydi. Kapının hemen ardında dağ ve uçurum, köprü olması fikri beni gerçekten büyüledi. Bu büyük çimenlik alanı ben yoga yapmak için kullandım ama burada her türlü parti olur. Tesisin bu geniş alanını çok sevdim. Biraz da restoranın içini göstereyim. Restoranın içi dışı kadar ferah. Tüm açılardan dağ manzarasını izleyebiliyorsunuz.
Vakit geçtikçe benim burada ne işim var gibi bir hissiyat geldi. Hakkını helal ediyor musun? Formu bu. Kurbanlık kuzu gibi ölçümü yapıyorlar. Aa, 52 kilo olmuşum. 52,5 olmuşum. Kilo vermişim arkadaşlar. Buraya gelirken 54 kiloydum. Evet, yazdı. Ne yazdı? 52 yazdı. <laughs> Üstümde şöyle giydim ki rahat atlayayım diye. Vallahi vedalaştım resepsiyondakilerle. Sağ olun dedim, hakkınızı helal edin dedim. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz dedim. Ya. Güvenliği bu kadar önemsemeseler kesinlikle atlamayıp geri dönerdim. Bütün hesaplamaları çok yavaş ve kontrollü bir şekilde yaptılar. O yüzden bana güven verdiler. Bir de atladıktan sonra yapmamız gereken şeyler var. Benim anladığıma emin olana kadar 50 kere tekrar ettiler. Atladıktan sonra 2 kere zıplayıp eğleniyoruz. Ama 3. zıplayışta ters dönüp ayaklarımızdan ipi çekmemiz gerekiyor. Anne çok özür dilerim. Beni affet.
Forward. Yeah, walk up. Keep going.
Are we ready guys? All okay?
Yeah, all good. You're good? All good.
I'm good.
Keep going. Little more up. Just a bit more.
Bismillahirrahmanirrahim.
Just a little more. Okay, that's enough.
Okay, we all good, right?
Open your arms. Yeah, all good. Open your hands, close your fist like this. Keep it steady. Take a long deep breath. I'm gonna give you a countdown. Just jump forward, okay?
Okay.
Guys, ready? Look. You ready, Seyma?
Yes, ready.
Okay, here we go. 3, 2, 1, bungee.
Oh, çok Oh, çok güzel! <laughs> Çok güzel! Oh, ay, bunu yaptığıma inanamıyorum. <laughs> Oh. Oh. Çok güzel. Ay. Oh. Arkadaşlar, bu ne ya? Bu ne? Bunu yaptığıma inanamıyorum. Aha. <laughs> Ay, burada durduğuma da inanamıyorum şu an. Ay, hiçbir şey inanasım gelmiyor. Ay. Oh. Evet, söyledi. İkinci söylediği her şeyi yanlış yaptım. Çünkü heyecandan. Ha, şimdi çekiyorlar. Ay, inanamıyorum.
Okay.
Okay.
No?
Huh.
You all right, Seyma?
Yes, I'm right.
How was it?
Oh, perfect.
Oh, okay, just hang on, hang on. I'm gonna pull it. Hang your legs.
Hang on.
I pull it and get back. Put your feet up.
Oh.
Down.
Get back slowly.
Okay.
Relax.
Oh.
How was the experience?
Camera, GoPro camera is here. How was it?
My legs are shaking. But that's so good. Elim ayağım hala titriyor. Bir çıkar çıkmaz aslında kayıt yapmıştım ama baktım ki çok titriyorum. Dur dedim, tekrar yapayım. Yes. <laughs> Hey, hello. <laughs> Thank you. İkinci ve üçüncü bounce'u yapınca daha da alışıyorsun ama kalbim o kadar hızlı atıyor ki ya dedim ki kalbim yerinden çıkacak. Bir de şeye çok benziyor. Hani rüyalarımızda böyle düşerek uyanıyoruz ya, aynısı. Dedim ki ay ben rüyada mıyım acaba dedim ya. Yani rüya mı gerçek mi tam ayırt edemedim. Bu ilk defa oluyor bende. Hiçbir şey kullanmadım arkadaşlar. <laughs> Yani bir kahve dahi içmedim, tamam mı? Şimdi altına yazarsınız. Aa diye iniyorum bir yandan. Bir yandan da tüm film şeridi gibi geçti gözümün önünden hayat. Tekrar fark ettim ki o atlamadan önceki düşüncelerimden ibaret değilim. Bu korkular, bu işte tedirginlik her yerde yok mu arkadaşlar? İlla bungee jumping mi yapmamız lazım ya? Oturup bir düşünelim, değil mi? Bunu hayatımızın her alanına aslında entegre etmemiz, uygulamamız gerekiyor. Ya bunları tekrar düşündüm. Ya her şey çok güzeldi, bilmiyorum ya. Ya bilmiyorum. Kimler gelsin buraya biliyor musunuz? Özellikle yükseklik korkusu olanlar gelsin. Gelin atlayın, bir şey yapın yani, bilmiyorum. Çok etkilendim. Nepal beni çok etkiledi. <laughs> Nepal beni kendine aşık ettin.
Oh. Kalbim hala hızlı atıyor. Elim ayağım var ya hala hala titriyor. Böyle ara ara titriyor ama mesela elim ayağım şöyle oluyor. Mesela şu an titremiyor. Bir an oturuyorum, tık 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 böyle bir titriyor. Sonra duruyor. Aradan 5-10 dakika geçiyor, tekrar bir titriyor. <laughs> Niye? Aralıklı bir taşikardi geçiriyorum galiba. Akşam yemeğinde chicken teriyaki sipariş ettim. Bir bakalım nasılmış. Işık o yüzden bir yer değil de böyle manzarayı da görebileceğim bir yer, dışarıda oturmayı tercih ettim. O yüzden şu an ışık yok arkadaşlar, kusura bakmayın. Gayet güzel. Akşam yemeği de güzel. Şöyle göstereceğim. Köprü yanar dönerli bir köprü oldu. Bizim Boğaziçi Köprüsü gibi. Günaydın. Şöyle dağlara karşı bir yoga yapayım dedim. <laughs> Dün gece muson yağmurları böyle yine şaldır şuldur yağdı. Ay dedim ne oluyor? <laughs> Çok fena yağdı yine ama sabah görüyorsunuz öyle tertemiz. Fresh bir hava var. Oh. Kahvaltımı da şöyle göstereyim. Okay, it's a beautiful swing.
Yes.
So fancy. So fancy. I wanna feel more freedom. Guys, wait guys! Oldu. This slow motion makes me scared. Guys, I think we are okay. I think we are okay.
Okay, ma'am, lean back and leave your both hands.
Okay. I love it. Ah, now I feel the freedom.
You have fun.
<laughs> Yes, I had lots of fun. The first swing was the most beautiful one. Oops. All good.
धन्यवाद।
Thank you and dhanyavad.
धन्यवाद।
<laughs> Thank you so much for your help. Thank you so much. Teletabislerin veda vakti geldi. Şu harika yerden ayrılıyorum. Nepal'i hiç unutmayacağım. Bu bungee jumping olayını hiç unutmayacağım. İnanılmaz. Bir de size bu manzarayı şöyle üstten göstereyim. Köprünün diğer tarafından. Sen oraya nasıl apartman yaptın? Sen orada nasıl oturuyorsun kardeşim? O zaman bir sonraki YouTube'da görüşmek üzere.